Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Sizlere bugün Farmasi NutriPlus Multivitamin Kids ürününden bahsetmek istiyorum. Şişesini göstermek istiyorum öncelikle. yüz elli milim arkadaşlar. Bu ürünümüz ilaç değildir. Öncelikle bu bilgiyi iletmek istiyorum. Takviye edici bir gıda. İlaç olarak kullanmıyoruz. Çocuklarımızın büyüme aşamasında takviye edici bir gıda niteliğindedir. Bu şekilde kullanımınızı öneriyorum. Öncelikle dört ve on yaş grubu arasındaki çocukların kullanımı içindir. Günde on milim, yani bir porsiyon, iki ölçek olarak iletebilirim. Günde iki ölçek yeterli oluyor. Sabah akşam verebilirsiniz çocuklarınıza. İçeriğinden bahsetmek istiyorum. Kalsiyum, C vitamini, B üç vitamini, E vitamini, çinko, B beş, vitamin B altı, B iki, demir, folik asit, A vitamini, K bir, biyotin, D üç ve B on iki vitaminlerine sahip bir ürün. Daha birçok saymadığım vitamin de içerisinde bulunuyor. Çocuğunuz olması gerekenden daha az dengeli besleniyorsa bu ürünü mutlaka öneriyoruz. Günde iki ölçek şeklinde kullanırsanız çocuğunun, çocuğunuzun günlük gelişimi için harika bir ürün. Kendi çocuklarım için de kullanıyorum. dört yaş ve on yaş arası için uygun olan bir ürün arkadaşlar. Çocuklarım için de kullandığım gayet sağlıklı, güvenle önerebileceğim bir ürün. Ayrıca bu takviye edici gıdamız tüm yiyeceklerin yerini tutmuyor. Sadece yetersiz olan beslenmeniz, beslenmesi için çocukların ek gıda şeklinde önermekteyiz. Eğer çocuğunuz iyi beslenmiyorsa bu vitamini destek olarak alabilirsiniz ve yemek yeme alışkanlıklarında çok büyük farklılıklar olduğunu göreceksiniz. Kilo alma sorunu varsa çocuklarınızın, yemek yeme alışkanlıklarında bir sorun varsa bu ürünü mutlaka öneriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.